Abi. Bak. Bunu böyle yakıyorum. 1969'da aynı ütüyle çalıştım. Şimdi bu mangal kömürü gibi tamamen yanacak, kapatacağız.
Kim ben biraz da.
Heh. Anlatayım.
Görüntüleri.
Kameraya vermesin zaten. Şimdi bunu alayım ben. Böyle yapıyorum. Sonra ütüyü devam ediyorum arkasından. Böyle gene de ıslatıyorum bunu. Böyle devam ediyorum bu nereye kadar geçeceksem ütüye. Ondan sonra ütüyü devam. Tamam.
Sağ aşağı yukarı yap.
Şimdi bunu ıslatayım böyle.
Evet.
Böyle ıslatıyorum. Ondan sonra böyle gidiyor. Sinemaya açayım.
Dur öyle Hakkı abi.
Evet.
Bu da böyle. Bu da gizli dikiş. 50 sene oldu işte, 11 yaşından baş.
Nerede başladınız bu işe?
Yugoslavya'da başladım, Makedonya'da.
Kaç yılında geldin Türkiye'ye?
69'da geldik. Aynen devam ediyoruz.
Evet.
Konfeksiyonda çalıştım bir ara. Gene emekliye çıktım, gene bu işi.
Hı hı.
Boş zamanlarım olduğu için böyle tarihi şeyleri seviyorum.
Evet.
Onları gidiyorum, topluyorum pazar.
Kaç yıldır topluyorsunuz böyle tarihi eşyaları?
15 sene vardır fazla.
Fazla mı?
Fazla vardır.
Antika dükkanı gibi oldu sizin burası.
İşte seviyorum. Gelen giden çok, bakan çok, merak eden çok. Her yerden geliyorlar ziyarete.
Geliyorlar mı?
Tabii. Hem gelmek için, görmek için çekim yapıyorlar, fotoğraf çekiyorlar.
Sırf burayı görmek için mi geliyorlar? Hı hı.
Ondan sonra gelirken bir parça bir şey yaptırıyorlar. Tabii tabii, hem ziyaret hem ticaret.
Kaç parça eşya var burada, saydınız mı?
Vallahi bilemiyorum yani şimdi.
Çok mu var?
Bayağı var yani.
Kaç yılda topladınız bunları?
15 sene.
15 senede.
15 seneden fazla topluyorum.
Bayağı para harcadınız bunlara.
Harcadık tabii. Şimdi her pazar gittiğim için not almadım. Bayağı da harcadım yani. Ama başka eğlencem yok benim.
Hı hı.
Bütün eğlencem bu yani.
Burası hem terzi dükkanı hem antika dükkanı mı?
Hem antika dükkanı. Evet.
Siz ütülerinizi de antika bir ürününüz var, onunla yapıyorsunuz.
Ütüler zaten 1969'da bu ütüyle çalışıyoruz. Günde 2 defa dolduruyoruz bu ütüyü.
Hı hı.
Sabah öğleye kadar, öğlende yemek yerken mangal gibi dışarı koyuyoruz, yakıyoruz. Yemeği bitiriyoruz, gene ütüye devam akşama kadar.
Hı.
Yani 4'er saat arayla bütün gün çalışıyoruz ütüyle.
Siz elektrik parası da vermiyorsunuz o zaman.
Ha yok, elektrik yok, bir kömürle yakıyorsun, devam ediyorsun. Masraf.
Ne kadar kömür alıyor içi? Çok az mı?
Yani az alır tabii, çok almıyor.
Hı hı. Daha mı tasarruflu bu?
Tabii. Tasarruflu tabii, masrafsız, dertsiz.
Evet.
<laughs> O kadar şeyimiz yok yani.
Peki ıslatmasını suyla mı yapıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz?
Su. Islatmasını suyla, kaba su koyuyoruz. Üstünde bir parça var, bez parçası koyuyor. O bez parçayla ütüyü yapacağım yerde ıslatıyorum. Arkasına ütüyü devam. Ben
Kaç yıldır kullanıyorsunuz bu ütüyü?
bunu burada yeni başladım yapmaya. Şimdi elektriğe zam geldi ya.
Hı hı.
<laughs> Tabii tasarruf yapmak için.
Kaç yıllık bir ütü sizin?
Ütü 59'dan, 69'dan beri var.
Sizde var.
Var tabii. Çünkü bununla çalıştım ben.
Hı. Eskiye geri dönüş yaptınız yani.
Aha, geriye dönüş. Hem rahat hem eski şeyleri hatırlıyorum. Arayanlar oluyor. Bakan oluyor işte.
Sizin bir de 5 kafalı makineniz var. O nedir?
Şimdi 5 makine bir yere 5 metre yer kapıyor. 5 makine bir yere topladım ben.
Hı hı.
Makine 2 kat yaptım.
Evet.
Overlock, reşme, ilik makinesi, gizli dikiş, üstteki düz dikiş. Beşini bir arada bunun patentini aldım.
Hı hı.
Bunu patenti isteyen, seven olursa satabilirim. Patenti yani, makinamı değil.
Çünkü makinalarım 70-80 yıllık makinalar var orada.
Anladım. Öyle mi?
Tabii tarihi makinalar.
Kaç parada tasarruf yaptın elektrik faturalarında? Ütüyü kaldırdık. Ütü çok mu elektrik yakıyordu?
Abi yakıyor çünkü ne yaparsın yap ütü yapıyorsun yani. Ben kendime göre en az 100 lira ayda bir karım var yani.
Evet. Bu işten.
Tabii çünkü yakmıyor.
Hmm. Elektrik çok mu elektrik yakıyor ütüler?
E gidiyor abi, bütün gün çalışırsan ütüyle tabii.
Evet.
O bir yönden işimi biriktiriyorum.
Evet.
Ertesi gün ütüyü başlıyorum, akşama kadar devam.
Bir gün ütüye ayırıyorsunuz.
Tabii, tabii. Evet, öyle devam ediyoruz.